Gündemi iç güvenlik paketi. Paketin bu hafta Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmesi bekleniyor. Şimdi kameralarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çeviriyoruz. TRT Parlamento muhabiri Hakan Kariman'ın konuğu Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı Mehmet Ersoy olacak. Hakan Kariman, sözü sana ve konuğuna bırakıyoruz. Kolay gelsin.
Evet, Aslı Noyan, iç güvenlik paketi tüm toplumun gündeminde. Komisyonda uzun bir hazırlık aşaması oldu. Yarın da Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmesi bekleniyor. Bizim de konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı Mehmet Ersoy. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hemen şuna başlamak istiyorum efendim. Uzun bir süreç aldı.
Evet.
İç güvenlik paketi uzun süre irdelediniz komisyonda. Önce alt komisyonda değişiklikler oldu. Düzenlemenin esas komisyonda kabul edilmesi 2 ay gibi bir süreyi aldı. Tüm bu süreci değerlendirmişsiniz. Nasıl geçti sizin açınızdan? Ne gibi katkılarda bulundu komisyonda?
Gerçekten çok verimli geçti. Ayrıca parlamentomuza gelmeden, meclisimize sevk edilmeden önce de uzun süre tartışılan bir tasarı oldu bu tasarı. Böylece esas itibariyle amacımız olan kamu düzenini sağlayarak, kamu güvenliğini sağlayarak vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerinden, can emniyetinden, mal emniyetinden ve toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkından en iyi şekilde faydalanabilmeleri ve emin olmaları açısından yapmamız gereken düzenleme her ne ise onu yapmak için gayret gösterdik. Bu arada gerek kamuoyundan, gerek STK'lardan, gerekse muhalefet partilerimizden gelen eleştiriler doğrultusunda onların katkılarını almaya ve bu doğrultuda bir takım yeni düzenlemeler yapmaya da çalıştık, değişiklikler yapmaya da çalıştık. Nihayetinde komisyonumuzda kabul ettik, meclis gündemine geldi. İnşallah yarından itibaren de genel kurulda görüşmeye başlayacağız.
Evet efendim, hemen sorayım. Meclis Genel Kurulu'ndaki maraton nasıl olacak? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii epeyce uzun bir maraton olmasını bekliyoruz. Yine komisyonumuzda yaptığımız düzenlemelerle 132 maddelik bir tasarıya dönüştü tasarı. Normal meclis çalışma prosedürlerine ve taamüllerine göre epeyce bir zamanımızı alır diye düşünüyoruz.
Evet, biz de mesai yapacağız sizinle birlikte.
Evet.
Şimdi düzenlemenin ayrıntılarına geçmek istiyorum. Özellikle muhalefetin iç güvenlik paketiyle ilgili yoğun eleştirileri var. Bunlar her gün dile getiriliyor. Argümanlar var. Başlıklara bakacak olursak ilk önce polisin arama yetkisi artırılıyor. Bu durumda işte makul şüpheyle de birleştirilince bu konuda yoğun eleştiriler var. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet. Şimdi onu isterseniz aynı şekilde yine gözaltı yetkisiyle birlikte de değerlendirmekte fayda var. Şimdi muhalefette şu konuda anlaşamıyoruz. Biz diyoruz ki vatandaşlarımız özellikle toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkını kullanırken Onlar iyi niyetle bir protestoda bulunurken, bir fikir beyanında bulunmaya çalışırken birileri de bu kalabalığı istismar ediyor. Bu kalabalığın bu iyi niyetli davranışlarını kötüye kullanarak, onların arasına karışarak ortalığı yakıp yıkıyorlar, yağmalıyorlar ve tam bir kaos ortamının hakim olmasına neden oluyorlar. Ve bunlar en çok bu gösteriyi yapmak isteyenler zarar görüyor. Sonra da o yörenin sakinleri zarar görüyor. Çünkü bunlar ne ev seçiyorlar, ne iş yeri seçiyorlar, ne insan seçiyorlar. Molotoflarla, yakıcı, yaralayıcı aletlerle, ateşli silahlarla geliyorlar oralara ve o bölgeyi yaşanmaz hale getiriyorlar. İnsanları canından bezdiriyorlar. Bizim bir tane amacımız var. Biz bunu engellemek istiyoruz. Şayet siz bunu biz de engellemek istiyoruz ama sizin yönteminiz farklı derseniz amenna. Her zaman bunu tartışmaya açığız ve önerilere açığız. Açık olduğumuzu da komisyon çalışmaları süresince her defasında gösterdik. Ama yok böyle bir düzenlemeye gerek yok diyorsanız, işte biz Gezi olaylarında gördük ve çok ağır bir şekilde Kobani bahaneli eylemlerde, kalkışma hareketlerinde gördük. Buna ne kadar ihtiyacımızın olduğunu, o bölgede yaşayan insanlarımızın, vatandaşlarımızın bu tür eylemlerden ne kadar mağdur olduklarını. Şimdi polisin arama yetkisi de, polisin gözaltına alma yetkisi de bu ihtiyaçtan doğmuş bir şeydir. Makul şüpheyle ya da size gelen ihbarla birini durdurup yine eskiden sadece savcının izniyle arayabiliyorken şimdi yine il valisi tarafından belirlenmiş kolluk amirlerinin izniyle arama yapılabilmesi, üstünü ve aracının görünmeyen yerlerini arama yapılmasının temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanması anlamında ne gibi şey olabilir? Çok ciddi sakıncası olabilir. Ya da gözaltı süreleri. Bugün Avrupa Birliği'nin çok önemli bir kısmında bu gözaltı süreleri bizim öngördüğümüzden çok daha fazlasıyla var. Suçüstü haliyle sınırlı kalmak üzere diye de bir şey koymuşuz. Yani insanlar o anda suç işliyorlar. Molotofla etrafı yakıyorlar, ellerinde sopalarla iş yerlerine saldırıyorlar, insanlara saldırıyorlar ya da başka çocuklara karşı, kadınlara karşı şeyde bulunuyorlar. Toplantı gösteri yürüyüşünün bir terör örgütünün propagandası haline dönüştürmüşler, her tarafı yağmalıyorlar. Bu durumda polise 24 saate kadar gözaltına alma yetkisi veriyoruz. Şimdi ne yapsın polis orada? O insanları derdest etmesin mi? O insanlara engel olmasın mı? <clears throat> Bunun Avrupa'da bizden çok daha fazla örnekleri var. İşte hepimiz televizyonlarda, yayınlarda görüyoruz. Bize bu konuda demokrasi dersi verenler, bizim yanlış yaptığımızı söyleyenlerin, polislerinin ne kadar bizden çok çok daha ileri boyutta şiddet kullanarak olayları önlemeye çalıştığını hep birlikte görüyoruz.
Özellikle bu konuda hükümetten de Bakanlar Kurulu'ndan da açıklamalar geldi. Yani hassasiyetin gösterileceği konusunda.
Evet.
Bu konuda özellikle muhalefetin şunu da söylemek istiyorum.
Mutlaka.
Bu düzenleme karakolunun kişinin evi veya iş yerine taşıma olarak eleştiriler var. Yani müşteki, mağdur veya tanık ifadeleri ikametgahında veya iş yerinde alınabilecek. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu düzenlemenin amacı nedir?
Efendim gerçekten bunun da eleştiriliyor olmasını bir akıl tutulması olarak görürüm.
Ve eleştirileri nasıl yorumluyorsunuz?
Burada vatandaşımıza sadece bir hizmet sunmak istiyoruz. Ola ki yaşlıdır, ola ki rahatsızlığı vardır, ola ki karakola gelmesini engelleyecek, polis merkezine gelmesini engelleyecek bir engeli vardır. Kendisinin istemesi durumunda evine gidip ifadesini alabileceğiz. Eğer bir muhalefet yapılan bu hizmeti de eleştiriyorsa, ben önceki eleştirilerle birlikte bunu da değerlendirdiğim zaman bunların amacı kesinlikle üzüm yemek değil, sadece ve sadece bağcıyı dövmek. Vatandaş isterse diye kanunda ifadesi de var. Kendisi davet ederse, efendim gelin benim ifademi evimde alın çünkü ben şu nedenle polis merkezine gelemiyorum derse, başımız gözümüz üstüne deyip vatandaşımıza bu hizmeti vereceğiz.
Kolaylıklar getiriyoruz aslında diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Evet.
Bu bir reformdur.
Hı hı.
Bunun nesini eleştiriyor anlamadım.
Evet. Polise yetkiler tabii ki sadece siyasetçilerden değil, sosyal medyadan da bahsediyorum. Orada yapılan haberlerden de bahsediyorum.
Evet.
Dolayısıyla polise verilen yetkiler, özellikle bunlar çok konuşuldu, çok tartışıldı, çok eleştiriliyor. Onlara da girmeden önce şöyle bir şey diyor musunuz? Bir bilgi dezenformasyonu yani veya bilgi eksikliği olduğunu düşünüyor musunuz? Özellikle muhalefette veya eleştirenlerde.
Kesinlikle aslında bu saatten sonra bunun bir bilgi eksikliği değil, daha masumane bir ifadeyle çarpıtma olduğunu söylüyorum. Çünkü bu kadar ciddi bir bilgi eksikliği içinde olabilmelerini mümkün görmüyorum. Komisyon süresince de bunu günlerce tartıştık. Arkadaşlarımız ifade ettiler, bu düşünceleri ifade ettiler. Onun karşılığında hükümet temsilcilerimiz ve AK Parti milletvekilleri gerekli açıklamaları yapmaya çalıştılar. Ama hele hele silaha 1 yıl, sapana 4 yıl ceza gibi manşetler atarak kamuoyunu tümüyle yanlış yönlendirmeye çalışmanın bilgi eksikliğiyle izahının mümkün olmadığını görüyorum. Müsaadenizle onu da çok kısa açıklamak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun efendim.
Silaha 1 yıl ruhsatsız silah taşımanın cezasıdır. Evinizde silah bulunur, ruhsatsızdır, üzerinizde yakalanır, bunun cezasıdır bu. Ama siz o silahı kullanarak başka bir suç işlediyseniz bunun cezasını ayrıca alırsınız. Ama evinizde Demir bilye bulundurmanın, sopa bulundurmanın, zincir bulundurmanın hiçbir cezası yoktur. Yanınızda bulundurmak suç değildir ki cezası olsun. Ama siz bunlardan herhangi biriyle bir toplantı gösteri yürüyüşüne gitmek istiyorsanız, yani yanınızda taşıdığınız aletle insanları öldürebilecek, yakabilecek, yaralayabilecek, onlara zarar verebilecek ve onlara karşı şiddet kullanmanıza aracılık edebilecek bir alet, edevatla, nesneyle toplantıya, gösteriye katılmayacaksınız. Katılmak istiyorsanız siz iyi niyetli değilsiniz. O zaman bunun cezası var. Bunu kullanmadan cezası ayrı, kullandığınızda cezası ayrı. Yani birileri sopayla insanlara saldırdı, cezası 4 yıl olacak da silahla saldırdığı zaman 1 yıl mı olacak? Böyle bir mantıksızlık olabilir mi? Bunu hangi siyasal hareket, hangi hükümet düşünebilir de bunu makul olarak sunabilir? Tam tersine bizim bir tane amacımız var. Toplantı ve gösteri yapmak isteyenler bu haklarını özgürce kullanabilsinler, kendilerini rahatça ifade edebilsinler ve birileri bunlarla girerek ortalığı karıştıramasın, bu toplantılarda sabote edemesin istiyoruz. Muhalefet açıkça şunu söylemek istiyorsa, hayır kardeşim bunlarla girsin istiyorsa o zaman gerçek niyetini belli etsin, biz de ona göre savunmamızı yapalım. Ama sapan dediğimiz şeyin çocukların elindeki kuş kovalamak için yaptıkları oyuncak olmadığını bugün artık herkes biliyor, bilmelidir. Bu sapan dediğimiz şey daha çok bir düzene sahip olan ve demir bilyeleri çok uzak mesafelere fırlatmayı sağlayan ve fırlatıldığında tam şey yaptığı, isabet ettiği insanlara çok ciddi zarar veren mancınıkvari bir düzenekten bahsediyoruz. Bunlarla toplantıya niye gider insanlar? Toplantıya gider de kimliğini tümüyle gizlemek niye ister? Ya da elinde molotof niye olur? Diyorlar ki biz buna karşıyız. Karşıysanız verdiğimiz cezaya niye karşı çıkıyorsunuz o zaman? Ne yapalım? Eğer bunların etkili olmasını istiyorsak mutlaka cezanın caydırıcı olması gerekiyor. Eğer bunun etkili olmasını istiyorsak mutlaka polis o anda suçüstü halinde yakaladığını gözetim altına alabilmesi gerekiyor. Savcıdan bir ben izin alayım da gözaltına öyle alayım derse bunlar o gösteriyi bırakıyorlar, öbür gösteriye gidip orayı karıştırıyorlar. Diyarbakır'da etkisiz hale getiriyorsunuz, alıyorsunuz, karakolun ön kapısından giriyor, arka kapısından çıkıyor. Bu sefer Batman'daki gösteriye gidiyor. Bunu bir şekilde ya da bu İstanbul'un farklı semtleri içinde düşünebilirsiniz. Bir şekilde onların makul bir süre gözetim altında tutulabilmesi ve hem kendilerine hem topluma hem de göstericilere, polise zarar vermelerinin engellenebilmesi gerekiyor. Bu düzenlemeyi de onun için yaptık.
Evet efendim, o siyasilerin açıklamaları, bugün siyasi parti grupları da vardı.
Evet.
Muhalefet liderlerinin açıklamalarına geleceğim ama ondan önce şunu sormak istiyorum.
Tabii gündem paketin başlıklarına devam etmek istersek özellikle bonzai uyuşturucu muamelesi görecek bonzai bundan sonra.
Evet. Evet.
Bu aslında evet <laughs> aslında tek <laughs> konsensüs sağlanan bu diyoruz.
Tek karşı çıkılmayan bu. <laughs> Evet.
Araç kiralama konusunda da çok yoğun eleştiriler oldu. İşte bunun bir fişleme faaliyeti olarak kullanılabileceğini olarak değerlendiriliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Orada da çok yanlış bir değerlendirme yapıyorlar.
Hı?
Kesinlikle böyle bir şey yok. Ayrıca araçlara GPRS takılma zorunluluğunu da komisyonda kaldırdık. Bu tür eleştiriler yapıldığı için. Araç kiralama şirketlerine diyoruz ki araçlarınızı kime kiraladıysanız lütfen bunların kayıtlarını düzenli olarak tutun. İhtiyacımız olduğunda sizden bunları görebilelim, temin edebilelim. Şimdi bunda ne var? Yani zaten bunlar bu kayıtları tutmuyorlar mı? Bilgisayar ortamında düzenli olarak tutun. Çünkü biliyoruz ki suçların önemli bir kısmı kişilerin kendilerine kayıtlı araçlarla yapılmıyor. Bir şekilde özellikle de sahte kimliklerle kiralanmış araçlarla yapılıyor. Bunun önüne ne kadar geçebiliriz? Şayet bir araç bulduğumuzda bu aracı kimin ne zaman hangi günlerde ve nereden kiralandığını öğrenebilelim. Yoksa insanlar aracı kiraladığında nereye gittiklerini takip etmek için böyle bir sistem getirmiyoruz. Bunu yapma şansımız da yok zaten. GPRS belki böyle algılanabilir diye onu da kaldırdık. Kaldı ki kiralama araçlarının, çok şirketlerin çok önemli bir kısmı kendileri zaten bu aletleri de takıyorlar ki araçları nerelerde hali hazırda ihtiyaç olduğunda görebilelim diye. Tümüyle kullanılmış araçların, kiralanmış araçların kimler tarafından kullanıldığının bilgisine ihtiyaç olması durumunda o şirketlerden bu bilgilerin temin edilmesine yönelik bir düzenleme.
Muhalefetin eleştirileri şu şekilde mi anlamak lazım? Onların kaygıları bu düzenli sistemin düzenli hale getirilmesi, bu bilgilerin daha farklı amaçlarla kullanılacağını iddia ediyorlar.
Efendim zaten her türlü bilginin farklı amaçlarla kullanılması durumunda karşılığında çok ciddi cezalar öngörülmüş durumda. Polisin yetkilerini aşması durumunda da aynı şekilde ciddi cezaları var kanunda. Hali hazırda idari tarafından denetlenmelerini sağlayacak komisyonların kurulması süreci de biliyorsunuz devam ediyor. Hem güvenlik komisyonu kuruldu hem de diğer denetleme komisyonunun kurulması genel kurulun gündeminde.
Evet. Efendim son olarak bugün siyasi parti grupları vardı. Genel başkanlar da muhalefet liderleri de paketi kıyasıya eleştirdiler tabiri caizse.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanı'nın eleştirileri vardı. Az önce değindiniz ama ben bunları toparlayarak tekrar bir bağlamanızı rica edeceğim.
Buyurun.
Tabanca olursa 1 yıla, sapan olursa 2 yıla, poşe olursa 4 yıla yargılanıyorsun. İşte adalet bu mu diye sordu. Sayın Devlet Bahçeli MHP Genel Başkanı bu tasarı geçerse önce polis devleti olmaya sonra yok olmaya gider dedi. HDP eş Genel Başkanı Sayın Selahattin Demirtaş bu yasayı durdurmak için elimizden geleni yapacağız ifadelerini kullandı grupta. Tabii İçişleri Bakanı Sayın Efkan Ala'dan da Sabah saatlerinde bir açıklama geldi. Özellikle birkaç gündür tamamen dezenformasyona dayalı lüzumsuz kara propaganda yürütülüyor.
Evet.
Bu eğer cahillikten kaynaklanmıyorsa kurnazlık yapıyorlar. Ne gibi? Sapana 2 yıl, silaha 1 yıl. Bu tamamen yalan. Bunu yazan ya art niyetli ya da cahil, hiç konuyu bilmiyor ifadelerini kullandı İçişleri Bakanı Sayın Efkan Ala.
Doğru söylüyorum.
Şimdi son olarak şu soruyla bağlamamızı isteyeceğim. Sizin getirdiğiniz yaklaşımla, açıklamalarınızla muhalefetin eleştirilerini değerlendirip neden bu kadar farklı keskin görüşler var? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şimdi maalesef son dönemde artık bu meselelerin bir sağduyulu yaklaşımla değerlendirilmediğini, herkesin bu yasalar, bu düzenlemeler devletimizin ve milletimizin hangi noktada menfaatinedir, işine yarar ölçüsünden daha çok iktidarın, yani AK Parti'nin işine yarar mı bu noktasında bir çerçevede meseleye baktıklarını üzülerek görüyoruz. Bu düzenlemelerin tamamı ülkede kamu düzeninin tesis edilmesi, kamu güvenliğinin sağlanması, devlet otoritesinin tesis edilmesiyle vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerinden en iyi şekilde faydalanmasını hedeflemektedir. Gördük ki eğer biz kamu düzenini yeterince sağlayamazsak hiç kimsenin hiçbir özgürlüğü kalmıyor. İnsanların dükkanlarını yağmaladılar. Bütün eşyalarını soydular, hırsızlık yaptılar, bankaları yaktılar, kamu binalarını yaktılar, kamu araçlarını, ambulansları yaktılar. Belediyeler itfaiye vermedi o yangınları söndürmek için. Şimdi bütün bu hadiseleri çıplak gözle baktığınız zaman hangi devlet bunları önlemek, bunların önüne geçmek için bir takım tedbirler getirmek zorunda hissetmez kendisini. Devletimizin de yaptığı bu. Diyorlarsa ki bunlar yapılmasın, kaos olsun, istikrarsız olsun. Biz ancak AK Parti önümüzdeki seçimlerde bu kaos ortamında, bu istikrarsızlık ortamında ülkeye güvenin ve ekonominin geleceğine güvenin kaybolması noktasında sıkıştırabilir ve ancak böylece belki seçimlerden beklenilen mutlak zaferi sağlamasını engelleyebiliriz. Ona diyecek bir sözüm yok. Sayın Kılıçdaroğlu bugün sokağa çıkmayı bile işaret etmiş durumda. Artık herkesi sağduyulu olmaya ve herkesi aklı selimle hareket etmeye davet etmekten başka bu tür akıl tutulmalarının, bu tür zihin karışıklıklarının ülkemizin birliğine, beraberliğine ve geleceğine çok ciddi zararlar vereceğini bir kez daha değerlendirmeye davet ediyorum. Bizim amacımız huzur içinde, barış içinde, esenlik içinde bir Türkiye'de hep birlikte mutlu bir şekilde yaşamak diyorum. Size de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda uzun bir maraton olmasını beklediğimiz iç güvenlik paketi görüşmeleri devam edecek. Biz de paketin başlayacak ve devam edecek. Biz de paketin ayrıntılarını Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı Mehmet Ersoy'la değerlendirdik diyoruz ve sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.